Arkadaşlar SuYa var, tamam mı? Yağız bana dedi ki Berfin, şey Berfin diyorum. Yağız bana dedi ki SuYa, bak SuYa var. Sude'nin eşyaları hala burada. Maşası falan filan. Bak kendime yakıştıramıyorum, sesim titriyor amına koyayım. Bunu yaptığım için utanıyorum kendimden ama yapmam lazım moruk. Yağız bana filan dedi, ispiyoncu, ispiyonlamış gibi falan filan, tamam mı? Ondan sonra ben dedim ki moruk dedim, bunu söylememde nasıl bir sorun olabilir ki? Zaten sen bana böyle bir video at dedin amına koyayım. Tamam mı? Gelmiş bana burada yok sen kız konularında şöylesin böylesin falan filan diyorsun da kanka Allah aşkına. Kanka ben çok mu tipsizim <laughs> arkadaşlar? Ben mi bilmiyorum acaba? Ben mi çok egoluyum amına koyayım? SuYa var abi. Vallahi bak Sude de zor durumda kalıyor, Yağız da zor durumda kalıyor diye söylemek istemiyorum. Ki benim hakkımda ne kadar çok konuştun kanka. Bizim konuşmamız, şu an küs olmamızın tek nedeni bu amına koyayım. Anladın mı? Sude ile konuşurken Aleyna da sizdeydi, tamam mı? Sude ile konuşurken Aleyna da sizdeydi. O yok Sezgin abi diye kandırdığınız millet. Bak hiç söylemek istemiyorum hiç. Kanıt göster. Dolusuna SS var, dolusuna SS var. Sude ile konuşurken Aleyna da sizdeydi, tamam mı? Sude ile konuşurken Aleyna da sizdeydi. O yok Sezgin abi diye kandırdığınız millet. Bak hiç söylemek istemiyorum hiç. Kanıt göster. Dolusuna SS var, dolusuna SS var. Al gel, al. Bekle. Dur. Kusura bakma kanka. Vallahi bana karı... Bu Sude'nin arkadaşlar, tamam mı? Bu da Sude'nin. Bu da Sude'nin. Yağız'a kaç defa dedim giderken abi almadı. Al bu da kanıt olsun. Almadığına pişman ol. Hala saklıyorum gelip alsın diye amına. Yağız bana bu açıklama videosunu, tamam mı? Bu açıklama videosunu Şehber mevzusunu kapat dedi ya. Bu işte ben dedim ki bak konuşamıyorum, yemin ederim konuşamıyorum. <laughs> Aa kafayı yiyeceğim aa. Aa mevzuya bak. Ben sonra Yağız bana dedi açıklama videosu at, Yağız rahatsız oluyor dedi. Ben dedim ki kanka dedim rahat şey linç yersin dedim. Çünkü Sude de var ayrıyetten, bu videoyu Sude de görecek. Ondan sonra hemen sonra beni Sude görüntülü aradı. Ben de dedim ki Yağız bana böyle böyle dedi dedim. İspiyoncu konumuna düştüm, tamam mı? İspiyoncu diye. Ki Yağız'ın dediği şekilde bir video atsaydım Sude bunu zaten görüp yine aynı muhabbet.